Hazreti Mevlana diyor ki Mesnevisinde, vuslat nedir biliyor musun? İşte ölmektir ve... Hayır. Gideceğin yere aşinalıkla gitmektir. Gittiğin zatı muhabbetle burada tanıyarak gitmektir. Burada tanıyarak hasret çekersin. Son kerteye geldiğinde de vuslat şerbetini içersin. Tanımadın. Tanımadığın yere gittiğin için korkarsın. Ve şu misali veriyor. Kanatları sağlam olan kuş kafesten çıkmak istemez diye bir şey olabilir mi? Bir kuş niye kafesten çıkmak istemez? Kanadı kırıktır veya sakattır. Dışarı çıktığında mahvolacağını bilir. Biraz daha kafeste kalayım, keşke hep burada kalsam diye düşünür. Fakat kanatları olan kuş öyle midir ya? İlla vatanım der ve o kanatlarını açmak ister. O halde ey dost, gel bu dünyada şu ilim, aşk, akıl, kalp, nefis, ruh kanatlarını güzelce çırp. Hepsini şöyle bir sıhhatli hale getir ki kafesin kapağı açıldığında Allah deyip uçuveresin.